Balyanoz Koyu'nda bu alanda birkaç tane arkadaşın alkol kullanmasından sebep buraların betonlaşmasına ses çıkartmayan arkadaş. Bak aşağıda sülün var. Sen buraya baktığın zaman alkol kullanan insanları görüyorsun. Ben baktığım zaman başka şeyler görüyorum. Bakın bak ben baktığım zaman yaban hayvanlarını görüyorum. Kuşları görüyorum. Aşağıda çok güzel bir tane erkek sülün var. Daha yakına gidip çekmek isterim ama maalesef bak çok güzel şu anda poz veriyor bak. Çok güzel bir tane erkek sülün var aşağıda. Horoz var. Ötüyor şu anda. Artık yanına dişilerini mi çağırıyor? Ne yapıyor? Daha çoktu burada. Bunları vurdular. Birileri bunları vurdu. <coughs> Yoksa burada 5'li 10'lu gruplar halinde geziyorlardı. Bakın güzelliğe bakın. Keşke telefonum daha güçlü olsa da daha yakından çeksin. Bak geziyor orada, sülün geziyor. Sen baktığın zaman sarhoşları görüyorsun. Ben baktığım zaman hayvanları görüyorum. Hayat senden çok şey çalmış kardeş. İkimiz aynı yere bakıyoruz ama farklı şeyler görüyoruz. Bak sülünün güzelliğine bak. Tabii yakından çok daha güzel, çok daha renkli. Buralarda geziyor bunlar. Önceden daha çoklardı. Tam tabelanın arkasında şu anda. Oralarda otlanıyor yavrularım işte. Canlar şu aşağıda su birikintisinin orada bir hayvanlar var ama ne olduklarını anlayamadım. Gerçekten bir hayvan mı değil mi? Oraya inip bakmayı düşünüyorum. 3 tane beyaz beyaz bir şey görünüyor. Geçen gün burada yerel bir gazetede bu ilerideki koy Balyanoz Koyu diye geçiyor. İşte Balyanoz Koyu falan değerlenecek yazmışlar. Oralara da bir şeyler düşünüyorlar. Ben de dedim ki hayvanların Bu otlandığı, sulandığı, dinlendiği, göçmen kuşların dinlendiği bir nokta burası. Burayı da ellemeyin dedim. Oraya arkadaşlar yazmış ki işte burada sarhoşlar, işte mahallenin ağır abileri içki içiyor. Yok işte gece olunca buradan kurtlar, tilkiler çıkıyor falan diye beni bazıları tiye almış. Siz bu boş alana baktığınızda sadece sarhoşları görüyorsanız hayat sizden çok şeyler götürmüş demektir. Burada benim gördüğüm <coughs> hayvanları söyleyeyim size. Çulluk gördüm, bıldırcın gördüm, ördek gördüm, yeşilbaş ördek gördüm. Balıkçıl kuşları geliyor, dinleniyor, martılar geliyor. Efendime söyleyeyim, sülünler dolaşıyor burada. Envai çeşit göçmen kuşu, envai çeşit göçmen kuşları geliyor buralarda dinleniyorlar. Ama siz buraya baktığınızda sadece, bakın oradan da yabani güvercinden. Siz buraya baktığınızda sadece içki içen insanları görüyorsanız hayat sizden çok şeyler almış demektir. Hayat sizden çok şeyler götürmüş demektir. Sanırsam kuş değil arkadaşlar o. Onlar çöpe benziyorlar. Buraya baktığınızda sadece eğer içki içen insanları görüyorsanız hayat sizden çok şeyler götürmüştür. Diğer hayvanları göremiyorsanız burada yaşayan, otlanan, keşke buraları hayvanlara bıraksalar, buralara yapı yapmasalar artık. Keşke buralar hayvanların olsun. Kamulaşsın burası yani. Göçmen kuşlar da gelsin burada dinlensin, otlansın. Bakın çok güzel, göçmen kuşlar için çok güzel ortam var burada. İnsanlarla doğanın birleşebileceği bir nokta burası. Ama buralara da bir proje geliştiriyorlar. O Balyonoz koyuna falan bir proje geliştiriyorlar. Köpüşlerimiz var burada. Siz buraya baktığınızda sadece içen insanları görüyorsanız hayat sizden çok şeyler götürmüştür. Çok şeyler. Bana ne kardeşim, adam içiyorsa içsin. Beni niye ilgilendirir ki? Seni niye rahatsız etsin yani? Seni niye rahatsız ediyor ki yani? Onlar içiyorsa sen de ailenle gez burada. Kim sana ne diyebilir?
Bizim insanımızın beyni çok farklı, çok değişik çalışıyor. Ne yani şimdi insanlar burada birkaç kişi burada içiyor diye burayı ev yapmam, tesis yapmam mı gerekiyor? Mazeretim bu mu yani? Burada ben dediğim gibi çulluk gördüm, bıldırcın gördüm, yeşilbaş ördek gördüm, balıkçılar geliyor, leylekler geliyor. Envai çeşit göçmen kuşlar geliyor, ötücü kuşlar geliyor, küçük sakalar, bülbüller, floryalar. Burada bir sürü bir sürü yabani hayvan otlanıyor, buraya gelip dinleniyorlar. Kırlangıçlar mevsiminde geliyorlar, gidiyorlar, göçüyorlar. Belki şimdi bile sülünleri görebiliriz. Ama neymiş efendim, burada içenler varmış. Orada uçurtma uçuruyor adam. Resmi olarak da burada bakın orada da uçurtma uçuranlar var çoluk çocuğuyla. Resmi olarak da, yani resmi dediğim içmek gayri resmi bir şey değil kardeşim. Devlet vergisini alıyor. Bizi niye ilgilendirsin? Burada birkaç insan içiyor diye buralara ev yapmam mı gerekiyor? Burada insanlar ne bileyim ya. Bizim insanımızın şeyi farklı çalışıyor arkadaşlar. Bırakın burası da hayvanlara kalsın ya. Bırakın buralarda hayvanlara kalsın. Bak insanlar köpeklerini gezdiriyorlar burada. Türlü türlü yabani hayvan geliyor burada dinleniyor arkadaşlar. Bırak burada hayvanları bir karış yer bırakın ya. Olmaz mı? Olmaz. Ne güzel bir şey ya. İnsanlar için de çok güzel bir şey. Burada yürürken karşına değişik bir hayvanın çıkması, onu görmen çok güzel bir şey yani.
Burada sülünler geziyor. Aile boyu. Bak oradan karşıdan bir kardeşimiz geliyor köpeğiyle. İnsanlar turluyor. He?
Pablo.
Pablo Escobar. <laughs> Güzellik. Bu Amerikan Blue mu? Yoksa şey ne diye geçiyor bu?
Sen bir anda sorunca yayın gitti.
Pablo.
Bu Blue değil de abi. Blue'nun veya şeyin X-large olması lazım. Benim kafa bu aralar gidik.
Gel. Gel oğlum.
Sen bizim orada oturmuyor musun?
Ha, aynı komşuyuz ya. Gel. Gel oğlum. Çok yakışıklı, çok. Çok yakışıklı.
Az önce dövdüm. Dişi köpekler var, yavruları koşuyor peşlerine. Girecek hepsi sokak köpek.
Evet evet, şey yapar. Sokak köpekleri tehlikeli. Gel. Pablo gel bir seveyim gel.
Pablo.
Gel.
Şşş.
Pablo. Amerikan Blue değil mi? He?
Blue'nun X large'ı mıydı?
<laughs>
Yani kendi adamı sorsan kendi adamı. Yani.
Gel. Pablo gel. Gel.
Pablo, gel buraya. Şşş.
Gel.
Pablo.
Pablo gel. Gel bir seveyim oğlum. Gel. Çok yakışıklısın sen. Çok. Çok yakışıklısın sen. Çok. Çok. Murat abi nerede?
Şeye gideceklerdi ya. Karşıya.
Bakımlı ama ha.
Arkadaş şeyi başlatacak herhalde yine. Malzeme almaya gidecekler ya.
Çok yakışıklı oğlum benim. Çok. Canavar. Kardeşim görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Görüşürüz abi.
Görüyorsunuz insanlar burada hayvanlarını gezdiriyorlar. Ama neymiş efendim, burada 2 kişi, 3 kişi, 5-10 kişi içiyormuş. Sana ne kardeşim ya? Sen de aileni al gez, sana kimse gezme demiyor ki. Bırakın buralarda, bırakın buralarda hayvanlara kalsın, al işte. Buraya ben de diyorum ki, evin oradan bakınca diyorum ki bu arabalar nasıl hızlı geçiyor. Bakın asfalt dökmüşler buraya. Anasını ağlatacaklar buraların ya. Bırakmayacaklar buraları.
Buraları bırakmayacaklar. Keşke bir devlet büyüğümüz sesimizi duysa da ne oluyor kardeşim dese, şuraya bir el atsa ya. Buraları kamulaştırsa. Doğa için, insanlar için buraları kamulaştırsa ya. Allah rızası için ya. Ne olur yani. Ne olur yani. Burası denize kadar boş alan. Bu alanda bırakın hayvanlara bırakın kardeşim ya. Burada insanlar bakın arabalarıyla eğitim yapıyorlar. Araba kullanmayı öğreniyorlar. Ne güzel yer ya kardeşim. Böyle yerler de lazım. İnsana da lazım. Sadece hayvana değil, insanlara da lazım. Ama yok kardeşim. Asfalt, beton, asfalt, beton. İnsanlar iyice kudurdu. Ne olacak yani? Yeşil görmezsen, hayvanları görmezsen ne olursun? Kudurursun. Sürekli beton, sürekli asfalt, sürekli beton, sürekli asfalt. Ondan sonra ne oluyor? Su toprakla buluşamıyor. En ufak yağmurda sel oluyor. Bir sürü bak canımız gitti. Bunlar hep betonlaşmanın yüzünden. Yanlış mühendislik, verilen haksız ruhsatların yüzünden oldu bunlar hep. Suç bizimdi yani. Bu alanlar olmazsa su gidecek bir yer bulmaz. Toprak ne yapıyor? Suyu çekiyor. Ama sen asfalt ve beton dökersen damlalar birleşiyor. Toprakla buluşamayınca sel olarak karşına çıkıyor. Bu kadar basit yani. Ondan sonra sellerle bir sürü canımızı yitiriyoruz. Malımızı yitiriyoruz. Bırakın burası da hayvanlara kalsın ya. İnşallah bir devlet büyüğümüz sesimizi duyar da durdurur kardeşim burayı, çevirir der ki burası hayvanların der ya. Ne olacak yani? Ama tabii biz hayal görüyoruz. Öyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Öyle bir şey olabilemez.
Buralarında anasını ağlatacaklar. Asfaltlar, betonlar. Her yer ev, her yer ev, her yer ev. Taşımıyor baba artık işte, taşımıyor. Ama o asfaltta bir tane beyaz bir şey var lan. Benim kuşlardan mı yoksa? Benim postalardan birisi mi yoksa? Beyaz postalardan. Allah. Bırakın buralarda yabanilere kalsın, yaban hayvanlarına kalsın. Olmaz mı? Olmaz. Her yerin inşaat olması lazım. Her yerin beton, her yerin asfalt olması lazım. Ondan sonra seller, ondan sonra toplumsal cinnetler geçiriyor insanlar. Yeşil görmezsen cinnet geçirirsin. Hayvanları görmezsen cinnet geçirirsin. Bunların olması gerekiyor. Bırakın buraları da hayvanlara bırakın ya. Balyonoz koyunu da bırakın hayvanlar sebeplensin buradan ya. Böyle yerler de lazım. Böğürtlen dikenleri, bunların içinde bülbüller, ötücü kuşlar saklanıyor. Yılanlar saklanıyor. Böğürtlenlere bakın. Evet, o kuşlar, o kuş benim kuşum posta. Yoruldum.
Hadi uç. Uç, kedi kapmasın seni. Buralarda ne işin var? Oh. İlaç sıktım buna da. Sümük vardı burnunda. Allah. Kedi mi kovaladı seni yoksa? Ha? Dur yavruş dur. İlaç işe yaradı mı? Sümüklerin akmaya başladı mı? Ha? Allah. Burada dur.